Merhabalar, ben Asel.
Ben de Zeynep. Bugün Jordan Peele'ın yazıp yönettiği Get Out, yani Kapan filmini konuşuyor olacağız. Get Out iki bin on sekiz yılının en iyi özgün senaryo ödülünü kazanarak izleyiciler arasında bayağı bir popüler olmuştu. Ee, ve sonunda yılın en karlı korku filmlerinden biri haline gelmişti. dört buçuk milyon dolarlık bir bütçeyle iki yüz elli beş milyon dolardan fazla hasılat elde etti. Ses kaydı spoiler içeriyor. Bunu da baştan söylemiş olalım.
Aynen öyle. Ee, film başlar başlamaz devamında hissedilecek gerilimi sinyallerini bize direkt veriyor.
Hı hı.
Karanlık bir cadde, başına yürüyen bir adam. Bu adamın tekinsizlik duygusuna şahit olmakla başlıyoruz. Ee, ve bu rahatsız edici tekinsizliği film sonlarına kadar hissediyoruz. Yani filmin genel atmosferinde bir tekinsizlik bulutu içerisindeyiz yani.
Tam şeye gireceğim. Tekinsizlik kelimesinden biraz bize bahseder misin demek istiyorum ama ondan önce de bir şey söyleyeceğim. Şimdi bahçede bir köpek var ve biz kaydı <laughs> alamayacağız.
<laughs>
Şu an köpeğin en sessiz olduğu an. Umarım çok ses yapmaz ama arada havlama sesleri duyarsanız bilin ki onun da bu film hakkında söyleyeceği şeyler var. <laughs> Onun da yorumlarını umarım aralarda dinlerken rahatsız olmazsınız. Dediğim gibi şu an en sessiz olduğu an, biz diliyoruz ki böyle sessiz sessiz devam eder. Konuya geri dönüyorum. Tekinsizlik kelimesinden biraz bize bahseder misin Asel?
Ee, tabii ki köpeğin söyleyeceği bir şey yoksa ben başlıyorum.
<laughs>
<laughs> Filmin ayrıntısına girmeden önce ben zaten bu kelimeden biraz bahsetmek istiyordum.
Hı hı.
Ee, şöyle Sigmund Freud'un bahsettiği bir kelime var. Unheimlich diye bir kelime.
Hı hı.
Ee, Türkçe'ye tekinsizlik olarak çevrilmiş. Bu Freud tekinsiz kelimesini nesne, insan her şey için kullanıyor aslında.
Hı.
Bu tanıdıklığın e, güven verici bir tarafı vardır ya, hani tanıdık bir şey güven verir. Yani bilirsin ne olacağını. Ama yabancı bilinmedik bir şey de böyle korkutucu bir tarafı vardır. Hani ne olacak bu diye.
Xenofobi gibi.
Aynen. Bu unheimlich kelimesi de bir zamanlar tanıdık olan olanın baskılamayla bilinç dışında gizlenmesi ve onu hatırlatan bir durum olduğunda tamamen yabancı olmasa da eski tanıdıklığını yitiren şeylerin bir tekinsizlik duygusu yaratması olarak açıklanabilir. Yani bununla ilgili daha ayrıntılı başka bir zaman konuşabiliriz. Bu çünkü çok kapsamlı bir kelime.
Olur. Hı hı. Tabii ki.
Yani bir taraftan yabancı, bir taraftan alışılmış bir şey var. Yani bir yandan konforlu, bir yandan gizemli, ne olacağı, nereye gideceği belli olmayacak bir durum. Bunu basit bir örnekle pekiştirebiliriz. Ee, mesela aynada uzun süre kendimize baktıktan sonra birden yabancı birine bakıyormuş gibi bir hisse kapılıp ürperebiliriz. Yani bu, bu örnek olabilir.
Bende çok oluyor.
<laughs> Aynen oluyor yani bu. Ee, işte tam da böyle e, şeyler için bir kelime bulmuş Freud. Bunun çok yüzeysel bir örnek verdim. Bu kelimenin tabii daha derin bir tarafı var.
Hı hı.
Ee, filmde de bu izleyiciyi saran bir tekinsizlik duygusu Aslında her şey normal gibi gözükürken işte normal bir çift var, normal muhabbetler dönüyor, normal bir aile gibi gözükürken ara ara garipleşen anlar olarak kendisini gösteriyor bu tekinsizlik. Ve bu garipliklerin çok yerinde tempoyu düşükten bir anda yükseğe taşıyacak şekilde aktarıldığını düşündüm izlerken hep yani.
İlk sahnenin gerginliğini bir çiftin kızın ailesiyle tanışma telaşıyla kesiyoruz.
Ee,
Başka bir ortam, başka insanlar, adamımız siyahi, kız arkadaşı beyaz ve film ırkçılık üzerinden yapılan şakalar, imalar üzerinden bir süre ilerliyor.
hı hı.
Zaten e, filmin şey böyle korkunç ve gerilim e, dolu yanından ziyade komik bir tarafı da var. O da yönetmenin aslında bir komedyen olması. Jordan Peele normal komedyen.
<laughs> Evet.
Ee, ırkçılık meselesi zaten son zamanlarda sosyal medyada tekrar tekrar gündeme geliyor. Yıllardır çözülmüş gibi gösterilen ama aslında hala üzerimizde etkisi olan derin bir sorun. Her toplumda özneler, gruplar değişiklik gösterse de yapılan ayrımcı davranışlar şiddet değişerek maalesef benzerlik gösteriyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konu hakkında e, insanların sosyal rollere nasıl tepki verdiğine dair yapılmış deneyler var bir sürü. Daha bazılarının filmi de çekildi. İşte Das Experiment, Experiment hani çok fazla var.
Hı hı.
E, incelemek isteyen olursa Zimbardo'nun Stanford Hapishanesi deneyine veya e, Muzaffer Şerif'in deneylerine bakabilirler. E, çoğu insanda şey var, ayrımcılık yapmadığına inan, inanır. Ama bu öyle içselleştirilmiş bir durum ki farkında bile olmadan zaman zaman gruplaşıyoruz. Ayrımcılık yapıyoruz hepimiz. Maalesef böyle. E, Get Out filminde de bu durum çok güzel aktarılmış. Çünkü güya hiç kimse ırkçı değil. Hatta işte Obama üçüncü kez aday olsa yine oy veririm gibi iddialı sözler <laughs> sarf ediliyor. Ama aslında en büyük ırkçılığı yapan da bu insanlar yani filmde.
Filmin devamında, evet, filmin devamında kızın ailesiyle tanışmaya giden çift yolda e, bir anda karşılarına çıkan bir geyiğe çarpıyorlar. Ölü geyik görüntüsü filmde görsel anlamda rahatsızlık vermeye başlıyor.
Hı hı.
Bununla birlikte kızın babasına göre geyikler ekosistemi bozan ve öldürülmesi gereken canlılar. Burada kızın babasının geyiklere olan bakış açısındaki noktayı yakalarsak ailenin vahşiliği hakkında bize fikir veriyor. E, ayrıca hani geyikler demişken e, mekana da hani <laughs> dön- dönelim.
Hı
E, çünkü böyle orman arasında geniş büyük bir evde yaşıyor kızın ailesi. E, biraz ıssız bir yerde.
hı.
Mekan hakkında ne düşünüyorsun?
Ev yani tabii ki alışkın olduğumuz şekilde çok büyük, gizemli, geniş bahçeli, hatıralarla dolu. En önemlisi de çok ıssız bir ev yani. Ee, filmin büyük kısmı mekanın bu çeşitli bölümlerinde geçiyor. Evin çeşitli bölümlerinde.
Ee, benim dikkatimi çeken nokta tanışmak için eve girildiğinde bir adamın onları ormanın içinden gizli gizli izlediğini görüyoruz. Burası önemli bence çünkü karakteri gizlice takip eden birini gördüğümüzde aslında birilerinin ileride zarar göreceğine dair bir mesaj alıyoruz. Ve bu persekütif düşlemlerin, yani kötülük göreceğine, takip edildiğini, tüm davranışlarının izlendiğini, öldürüleceğini düşünme ve bunun zihninde canlanması izleyicinin adrenalini yükseltiyor. Yani biri izliyor, biri zarar görecek bir beklenti var. Ama işte bu zarar kim verecek, kime verecek, bu hala gizem konusu. Ve bu özelliğiyle de iki saniyelik bu sahne aslında iki saniyelik ama filmin akıcılığını sağlayan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor aynı zamanda. Ee, evin içine girdiğimizde e, şöyle adamımız gibi, bizim karakterimiz gibi siyahi olan hizmetçi var, bahçıvan var. Ee, bunların ara ara attıkları bakışlar e, bir tekinsizlik duygusu veriyor. Hani ben mi yanlış gördüm acaba, bu niye böyle baktı gibi farkında bile olmadan rahatsız ediyor. Yani bahçıvan ve hizmetçi zaten ne zaman gözükse bizim adam dikkat kesiliyor. Orada hemen gözlere zoom yapılıyor. Ee, işte insanı geren bir müzik giriyor. Diyorsun ki evet, burada bir terslik var. Ee, daha sonra işte adamın akşam ilk akşam yemeğinden sonra uyumadan önce bir düşünceli halini görüyoruz işte. Yaşadıklarına dair herhalde düşünüyor. Bu sırada yönetmen bizi ormanın içine götürüyor. İşte biz sinekmişiz gibi o sinek sesi geliyor arkadan. Sinek sesi yükselirken ormandaki bir çalıya da yaklaşıyoruz aynı anda. Derken bizim adam bir anda yüzüne vurarak sinek sesini kesiyor. Bu sahne aslında izlerken hani geçip gidiyor, ne oldu falan çok dikkat etmiyorsunuz.
Hı hı.
Ama daha çok gelerek bir sonraki sahneye hazırlıyor aslında. Çünkü bir sonraki sahnelerde işte uykusu tutmayan adam evde dolanmaya başlıyor. Yani bir anlık gözükmeler, ani sesler, hani böyle gerginliği artırıyor artık o sahneler. Bu tekinsizlik duygusunun tap yaptığı sahneler ardı arda sıralanıyor yani.
Hı hı. Aslında sinek sahnesi bize filmin bütününü de vermiş bir yerde. Hani film bittiğinde aa aynen <laughs> o sineğin babası kızın ailesi olduğunu düşünürsek özellikle.
<chuckles> Hmm.
E, ayrıca e, bu bahçıvan demiştik ya, bahçıvanın hızlıca adamın üstüne koşması, birden dönmesi, hizmetçinin camda kendi yansımasına bakması, artık kesinlikle eminiz burada bir gariplik var ve bu gariplik korkutucu.
Hı hı. Aynen, yani anlamıyoruz ne olduğunu.
Hı hı. Evet.
Zaten hemen ardından hipnoz sahnesi geliyor. Burada da muhteşem bir oyunculuk izliyoruz bence. Çok beğendim ben. Burada adamın aşama aşama hipnoz oluşuyla, gittikçe yükselen müzikle böyle gerginliğimiz iyice pekişiyor. Evet, adamın bir çocukluk travması var. Psikiyatr kadın da bunu biliyor ve öyle güzel yakalayıp hızlıca konuyu oraya getiriyor ki adam yine çocukluğundaki gibi sanki eli kolu bağlı çaresiz bir durumda buluyor kendini. Ve bu sırada işte bir nesne var. E, oradaki çay bardağı nesnesi.
Şüphesiz hipnozun senaryodaki yeri çok önemli.
Yani
Ama hipnoz gerçek hayatta da böyle mi? Yani bir bardakla çat, bizim de böyle beynimizi ele geçirebilirler mi?
<laughs> bu, bu konu bu konuda rahat olabilirsiniz.
Olabilir mi bunlar? Mümkün mü?
Çünkü e, kişinin hipnoza girebilmesi için üç koşul olduğu söylenir. E, bunlar gönüllülük, konsantrasyon ve hayal gücü. Filmde de bir gönüllülük yok aslında. Adam koltuğa oturduğu anda birden kendini konuşurken buluyor. Sanki böyle anlatmaya ihtiyacı varmışça, varmışçasına anlatmaya başlıyor. Burada kullanılan nesne genelde saat gösterir. Böyle sallarlar filmlerde, dizilerde. Ee, burada bardak ve çay bardağı ve kaşık kullanılmış. Yani burada o nesnenin işlevi dikkatin nesne üzerine ve nesnenin düzenli hareketi üzerine yoğunlaşması konsantrasyonu arttırıyor ve hipnoz olmaya yardımcı oluyor yani. E, konsantrasyonun gerçekleştiği zaman hipnoz uygulanabilmesi, e, hipnoz uygulanabilirken de kişilik yapıları, ruhsal bozukluklar gibi birçok etkene bağlı olarak e, değişebilir yani. Çünkü herkes hipnoza giremez. E, herkesin hipnoza olan yatkınlığı farklılık gösterir.
Hı hı.
E, yani hayal gücünün kapasitesi, işte dediğim gibi kişilik yapıları, ruhsal bozukluklar, bunlar önemli.
Hı hı.
Yani toparlayayım. Aslında bu şekilde zorla fark ettirmeden e, hipnoz haline sokmak pek mümkün gözükmüyor. Ama tabii ki filmin atmosferi içinde birçok şey mümkün.
İçim rahatladı.
Ee, <laughs> Filmdeki bu siyah karakter de kızın ailesi tarafından önce işte zihni ele geçiriliyor.
<chuckles>
Daha sonra bedeni etkisiz hale getiriliyor. Böyle bir komplonun içinde buluyor kendisini.
Filmde hipnozun hemen ardından rüya ve gerçeklik arasında kaybolduğumuz yerdeyiz artık. Ee, uykudan uyandığımızda bir anlığına zaman mekan algısının alabora olduğu bir yer orası. Bizim adam ile birlikte biz de ne olduğunu anlam veremiyoruz. Yine bunca gariplikten sonra filmdeki hayat kısa süreliğine normale dönüyormuş gibi.
<laughs> Aynen, bir anda işte sanki onlar rüyaymış, hipnoz hiç olmamış gibi bir yanılgı içine düşüyoruz.
Hı hı.
Ee, daha sonra adam işte bir sürü zengin beyaz misafir geliyor. Beyaz tenli misafirler evin içinde. Herkes işte ırkçılığa kaçan muhabbetlerle adama yaklaşıyor. Neden ırkçılığa kaçan diyorum? Çünkü aslında ırkçı olmamaya çalışırken ırkçılık yapılıyor. İzlerken yani buna vereceğimiz tepki, adamın kız arkadaşı da orada yapıyor onu, göz devirmek yani. Çünkü böyle klişe havuzuna girmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Adam bu tanışma sohbet sırasında kendini vitrindeymiş gibi hissediyor. Çünkü ilgi alaka çok yüksek. Ama bunu izlerken olay örgüsüne öyle bir oturuyor ki beyaz insanların siyahi insanlara olan ilgi alakası e, filmin atmosferi içinde bir bütünlük kazanıyor yani.
Gerilimin en yukarıya gör, böyle gerilimin en yükseğe çıktığı an, adamın merdivenden çıktığı anda konuşan kalabalığın birden susup merdivene bakması. Bu durumda ekstra böyle bir garip olması insanı ekstra ürpertmiyor mu?
Ay evet.
Ben o sahnede zaten hani dedim ki ne oluyor, bir anda herkes baktı, beklemiyordum zaten.
Aynen.
Sonra zaten hizmetçiyle hizmetçi kadınla konuşuyor. O sırada kadın gülerken gözünden yaşlar akıyor ve kadının e, oynama şekli de yani oyunculuğu da çok böyle izletiyor.
Wow, çok evet.
Yani diyorsun ki bu kadın da mı hipnoza uğradı yoksa hastalığı falan mı var, ne oluyor burada? Zaten bu elemanlarda bir sıkıntı var derken eve gelen misafirlerden olan başka bir siyahi adam yüzünde flaşın patlamasıyla bizim adama saldırıyor. Yani orada git buradan falan diye saldırıyor. Ee, yani adam iyice şüphelenmeye başladığı anlarla aslında gerçeği öğrendiğimiz anlar peş peşe geliyor burada. Müzikle beraber gerilimi de iyice arttırmışlar.
Meğerse bu aile siyahi insanlar.
Ve bu siyah insanları beyaz insanlara satıyormuş.
Beyin cerrahi bir baba, psikiyatr anne,
Psikiyatr anne büyük bir işbirliği içindeymiş yani.
ikiye kızları, yani çocuğun sevgilisi.
İşte devamında kızın bunların haberi var mı yok mu diye bir merak içine giriyoruz. Çünkü kız başından beri çok renk vermiyor. Bu bir süre daha merak konusu oluyor. Hani hadi işte sen de hainlik yapma diye. Ee, adamın çocukluğuna da bir anne travması koyunca arkaya hafif bir müzik gelince karakterle iyice bağ kuruyorsunuz. O karakteri derinleştirip oradan kurtulması için endişe duymaya başlıyoruz artık izlerken. İşte tam her şey yoluna girdi artık eve gidecekler işte kız da destek oluyor falan derken o anahtar arama sahnesiyle ki bence çok gergin ve seslerin yükselmeye başladığı bir sahne. Tüm ipler kopuyor. Kız arkadaşın da hain olduğunu öğrendikten sonra endişe iyice dozunu arttırırken tekinsizlik hissi yavaşça kayboluyor. Artık hani her garip olayın bir anlamı var.
Hı hı.
Bunu söylüyoruz. E, devamında adam sandalyeye bağlanmış ve karşısında küçük bir ekran var.
Bir ekranın karşısında eli kolu bağlı oturan birini görmek film ve dizilerde aşina olduğumuz bir durum aslında.
Yani, hı hı, hı hı.
Mesela hatırlarsan Otomatik Portakal, Dark, Oldboy gibi filmlerde bu şekilde ekran karşısında kişiyi hipnoze etmeye yönelik girişimleri izlemiştik.
Evet, aynen öyle. E, bu filmde de bir nakil işlemi söz konusu. E, üç aşamasından bahsediliyor filmde. Hipnotize, psikolojik anestezi ve nakil. E, adamın bedeni zengin birine satılıp beyin nakledilene kadar geçen aşamalar bunlar. Öyle isimlendirmiş o kadın. E, filmdeki tabirle